Siz bu filmi izlerken atmosferin üst tabakalarında bir meteor bombardımanı yaşanıyor. Her ne kadar farkında olmasanız da dünyamızı çevreleyen atmosfer sayesinde büyük felaketlerden korunuyoruz. Her yıl dünya atmosferine giren on bin tondan fazla göktaşı yine atmosfer sayesinde bizim haberimiz bile olmadan erimektedir. Ancak bu gök taşlarının arasında dünyamıza düşmesi durumunda yaşamın son bulmasına sebep olabilecek kadar büyük olanları da bulunmaktadır. Nitekim daha önce dünyaya düşen bazı göktaşlarının dünyanın jeolojik ve ekolojik yapısında önemli değişikliklere neden olduğu bilinmektedir. Bunlardan biri yirminci yüzyıl başında Sibirya'da Tunguska'ya düşen altmış kilometre çapında olduğu tahmin edilen göktaşıdır. Bu göktaşı iki bin kilometre karelik ormanı yok etmiş ve Hiroşima'ya atılan atom bombasının bin katı büyüklüğünde bir patlamaya neden olmuştur. Söz konusu bölgede hiç kimsenin yaşamaması mutlak bir felaketi engellemiştir. Tahminlere göre aynı taş, örneğin Eyfel Kulesi'nin tepesine düşmüş olsaydı tam on milyon kişinin yok olmasına neden olacaktı. Ünlü bilim adamı Carl Sagan, Tunguska asteroidinin dünyaya çarpmasıyla gelişen olayları şu şekilde açıklamaktadır. otuz Haziran bin dokuz yüz sekiz gününün erken sabah saatlerinde Orta Sibirya göklerinde seyretmekte olan kocaman bir alev yumağı görüldü. Ufukta temas ettiği yerde büyük bir patlama oldu. iki bin kilometre karelik bir ormanlık bölgeyi yerle bir etti ve temas etmesiyle binlerce ağacı yakması bir oldu. Yer kürenin çevresini iki kez dolaşan atmosferik şok yarattı. Ardından iki gün süreyle atmosfere öylesine incecik bir toz yayıldı ki, olay yerinden on bin kilometre ötede olan Londra sokaklarına düşen ışık parçaları altında gazete zor okunabiliyordu.
Bir diğer örnekse Meksika'daki Yucatan Körfezi'ne düşen yaklaşık yüz kilometre büyüklüğündeki meteordur. Günümüzden yaklaşık altmış beş milyon yıl önce gerçekleşen bu meteor çarpışmasının ardından dinozor çağı sona ermiştir. Bu çarpışma sırasında yaşananları incelemek, Bediüzzaman Said Nursi'nin işaret ettiği ve ayetlerde de bildirilen iki büyük çarpışmanın yeryüzünde ve canlıların üzerinde ne gibi etkiler oluşturabileceğini anlamamıza yardımcı olacaktır. Bu çarpışma, ekolojik sistem üzerinde çok köklü değişiklikler meydana getirmiştir. İlk etki, çarpmanın neticesinde oluşan geniş çaplı yıkım olmuştur. Çarpmanın ardından volkanik patlamalar, dünyanın dört bir yanında depremler, tsunamiler, şiddetli fırtınalar, yangınlar, asit yağmurları meydana gelmiştir. Atmosfere girdiği anda bir ateş topuna dönüşen, güneşten dört kat daha parlak olan bu meteor, global ısınmaya sebebiyet vermiştir. Çarpma, kaynama seviyesinde bir sıcaklık oluşturmuştur. Atmosferde kimyasal değişiklikler olmuş, yayılan gaz ve toz bulutları, buharlaşmış sülfür, dünya çapında bir kararmaya, güneş ışığının bloke olmasına yol açmıştır. Bunun sonucunda global ısı düşmüş, birkaç nesil boyunca daimi kış oluşmuş ve fotosentez durmuştur. Bilim adamları fotosentezin sadece bir sene durmasının dahi ekosistemi tamamen çökerteceğini belirtmektedirler. Çünkü dünya üzerindeki yaşamın yüzde doksan dokuz nokta dokuzu güneşe bağlıdır ve güneş çıkarıldığında yaşamın ilk koşulu yok edilmiş demektir. Dolayısıyla güneş ışığının uzun süre bloke edilmesi dünyadaki ekolojik sistemi değiştirmiştir. Bitkilerin ve planktonların yok olmasıyla dünyadaki oksijen seviyesi ani bir şekilde düşmüştür. Bitkilerle beslenen hayvanlar bir süre sonra açlıktan ölmüş, yüzlerce yıl süren bu değişiklik birçok hayvan türünün yok olmasıyla sonuçlanmıştır. altmış beş milyon yıl önce meydana gelen bu meteor düşmesinin ardından denizlerdeki canlı türlerinin yüzde doksanı, karada yaşayan omurgalılarınsa yüzde yetmişi yok olmuştur. Kretase tersiyer kitlesel yok oluşu adı verilen bu çarpmanın en önemli etkisi ise dinozor çağını sona erdirmesi olmuştur.